Merhaba gençler. Yine her güne bir TYT 2 AYT sorumuz ve çözümümüzde 5. günündeyiz. İnşallah verimli geçiyordur. Aynı zamanda bugün de güzel bir gün, gece, Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Aynı zamanda da lütfen dua edin. Dua her zaman için çalışmanıza destek olacaktır diyorum. Gelelim <clears throat> ilk sorumuza. Bugünkü sorularımız daha basit sorulardı. İnşallah sizin de işinize yarayacaktır. Bir bitki hücresinde meydana gelen değişim grafikleri verilmiş. Şimdi şöyle baktığımız zaman birinci grafiğimizde hücrenin yoğunluğu artıyor. Yani burada bir sindirim ya da bir madde alışverişi söz konusu olabilir. Yani ortamda monomer artışı vardır diyebiliriz. Daha sonra ikinci grafiğimizde monomer miktarının azaldığını görüyoruz. Demek ki burada bir dehidrasyon tepkimesi var. Bu dehidrasyon ne olabilir? Bir sentez olabilir. Yani bir protein sentezi yapılıyordur. Bir yağ sentezi, bir karbonhidrat sentezi gerçekleşiyordur diyebiliriz. Şimdi özellikle bu iki grafikte verdiğim olayları düşünerek cevaplara bakacağız. Bu değişimlere neden olabilen organellerle ilgili verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi şöyle baktığımızda birinci lökoplast, pardon ikinciye lökoplast demiş. Lökoplast biliyorsunuz glikozun fazlasını nişasta olarak depolar. Fakat ikinci olayda özellikle ortamdaki monomer miktarını azaltıcı bir etki gösterir diyebilirim. O zaman bu doğrudur. B. Kloroplast 1 demiş. Şimdi kloroplast ortamda yoğunluğu artırıcı bir etki gösterebilir. Çünkü monomer, besin monomeri sentezi gerçekleşir. O zaman bu da doğru. C'de lizozom birinci grafik demiş. Şimdi birinci grafikte lizozom ne yapar? Sindirim yapar. Sindirim sonucu ne oluşur? Monomer oluşur. O zaman bu da aktif olarak görev yapar diyebiliriz. Golgi cisimciği 2 numara. Dolayısıyla Golgi'de hatırlarsanız <clears throat> glikozlar proteinlerle ya da glikozlar yağlarla birleşerek glikokaliks örtümüzün sentezi de gerçekleşebiliyordu. Aynı zamanda selüloz sentezi de gerçekleşiyordu. O yüzden bu da doğrudur. Ribozoma baktığımız zaman ribozoma 1 demiş. Ribozomun çalışmasıyla hücrenin yoğunluğu artmaz arkadaşlar. Aksine azalır. Çünkü ne yapar? Tüm canlılarda gerçekleşen protein sentezi yapar. O zaman cevabımız Edirne'dir deriz. İkinci sorumuza baktığımızda Bir yıldır başımıza bela olan virüsler ve bakterilerin karşılaştırılması verilmiş ve burada ortak olan öncülü sormuş bize. Hatırlarsanız virüsler bir canlı değildi. Biz bunlara ne diyorduk? Biyolojik varlık diyorduk. Ve burada karşılaştırdığımızda enzim kullanma, bakın kullanma diyor. Enzim sentezlemede zaten virüsler kendilerine ait enzimlerini asla sentezleyemezler. Artı şöyle baktığınız zaman enzim kullanma derseniz evet enzimleri var. Bir tane tek bir çeşit enzimi var ve bu enzimi kullanarak ne yapıyorlar? Konak hücrelerine giriyorlar. O zaman biz enzim kullanmaya ortak diyebiliriz. ATP sentezleme. Arkadaşlar virüsler kesinlikle kendilerine ait enerji ihtiyaçlarını karşılayamazlar. O yüzden ortak değildir. Nükleik asit bulundurma, özellikle buna dikkat edin. DNA ya da RNA'nın herhangi birini yapısında virüsler bulundurur. Ama bakteriler her ikisini de bulundurur. Fakat nükleik asit bulundurma dediğimizde biz bu her iki canlıda da bu yapıya ortak diyebiliriz. Bölünerek çoğalma, arkadaşlar virüsler zaten biyolojik varlıktı, canlı değildi. Öyle bir çoğalma yetisine sahip değiller. O yüzden cevabımız 1 ve 3 diyebiliriz. Son sorumuz tam bir sistem sorusu. Çok güzel bir soru olmuş. Diyor ki kanın pH değerinin değişimine bağlı olarak solunum merkezinin uyarılması ve solunum organının çalışmasıyla ilgili hiyerarşiyi sıralayınız diyor. Şimdi bizim kan pH'ı nasıl ayarlanır? Kandaki kesinlikle unutmuyorsunuz, karbondioksit miktarına göre ayarlanır. Dolayısıyla karbondioksitin artışı otomatik olarak kanın pH'ının düşmesine neden olur. Ve bu düşüş otomatik olarak damar içi reseptörlerini uyararak omurilik soğanı dediğimiz, hayat düğümü dediğimiz yapıyı uyarır. Ve böylece solunum hızımız artar diyebiliriz. O zaman öncüllerimize baktığımız zaman ilk önce kanın pH'ının düşebilmesi için kanda kesinlikle karbondioksitin artışının gerçekleşmesi lazım. Bu artış pH'ı düşürecek ve bu pH'ın azalması da damar içi reseptörleri uyaracak. Ve bu uyarıyla beraber kim uyarılacak? Sinir sistemi aracılığıyla yine omurilik soğanımız uyarılmış olacak ve omurilik soğanının verdiği emirle beraber nefes alma olayımız hızlanacak. Diyaframımız, göğüs kafesimizdeki kaburga arasındaki kaslar kasılmaya başlayacak ve böylece nefes alma daha hızlı artacak diyebiliriz. O zaman cevabımız 3, 4, 1, 2 şeklinde Denizli'dir. Bugünkü sorularımız basitti. İnşallah 3'te 3 yapmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.